Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu evi yapacağız. Arkadaşlar ben uzun zamandır video çekmiyordum arkadaşlar. Roblox kapandı. Genelde hep Roblox'ta video çekiyordum. Artık Toca Boca'da çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk önce bahçeyi tasarlayacağız. Burada benim bir aralar Toca Boca'da yanlışlıkla dünyamı silmiştim. Ama sonradan yine yaratabildim. O yüzden de video yüklemiyordum. Sebep buydu. Hemen arkadaşlar burası bir oyun evi gibi olduğu için ben burayı kreşe çevireceğim. Şimdi böyle tatlı şeyler olmalı. Mesela şunu tıklayayım. Şöyle şeyler yapmamız lazım. Mesela bunun gibi. Şunu yapabiliriz. Dursun bu. Ben bu ve bunu yapmayı düşünüyordum. Zaten bahçe çok büyük bence. Şöyle şunu böyle koyuyorum. Şöyle koyduk. Tamam, şimdi yerleri birazcık oyuncak koymam gerekiyor. Sonuçta burası oyun yeri. Mesela şu, şu güzel olur bence.
Evet, hem etek çok hareketli hem üst çok hareketli. Yani burada üstü daha böyle düz bir şey görmek isteyebilirdim. Yani pırpırlı değil de daha mesela e, bir yarım kol kazak olabilirdi bu. E, iki hareketli şey bir arada biraz görüntü olarak çok hoş durmuyor. Ama senin enerjin çok e, pozitif ve hareketli olduğun için
Şöyle olabilir mesela.
çok da kötü gelmedi gözüme.
Sonra bunu eve koyacağım. Aa, dışarıya niye oyun parkı yapmıyoruz arkadaşlar? Şey eşi zaten oyun parkı yapıyorum da. Neyse arkadaşlar şimdi ne koyabiliriz? Bu sallanma şeyini koyabilirim mesela. Buraya. Sonra bundan koyabiliriz. Arkasına bir tane daha kaydırak koyabiliriz.
Sonra bir tane oyuncak koyalım. Bir dakika, çok karışık bir şeye dönüştü burası. Birazcık şunu yana kaydıralım. Bu burada olsa daha mantıklı olacak. Bu düştüğümüz yerde bu oyuncakların olması hiç mantıklı değil. Bu oyuncaklar mesela atalım biz bunları en iyisi. Çünkü ortalıkta oyuncak olamaz yani. Bunlar da böyle olması gerekiyor. Birazcık yana kaysın. Bu da böyle olsun. Bence dışarısı gayet şu ana kadar okey. Sorun yok yani. Şu eşyaları silersek her şey oldu. Tamam arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane tuvalet yapacağız. Ha, tuvaletsiz olur mu hiç? İlla ki bebişler için tuvalet vardır. Küçük. Bakın şunlar. Ama bazı çocuklar için de bunu koyabiliriz. Yani sığarlar buna. Tamam. Şimdi bunu el yıkama yeri yapacağız. Yıkama yeri tabii ki de çocuklar için olmalı. Sonra buraya bir duş da koyalım. Okulda duş ne arar? Ama yine de koyalım, ne olur ne olmaz diye. Bu duş olmaz. Şöyle küçük bir duş koydum. Sonra şuraya aynalar koyacağım. Şöyle bir ayna koyacağız. Bu olmaz. Tamam. Böyle ikisi de görebilir. Çok rahat olur. Sonra okulda dişle. Sonra şampuan koymamız gerekiyor. Unuttum. Bebek değiştirme yeri yapabilir miyiz biz burada? Bebeğin bezini değiştirme yeri yapabilir miyiz acaba? Hemen bakalım. Hmm. Yapamıyoruz.
Ama ben demiyorum. Herkes diyor. Yani burada bir ayrım
Temizlik şeyleri.
Yani seni ayırıyorum gibi bir durum olmasın yani.
Şunları şunu şöyle çekelim.
Olur olur. Gene
Şimdi şuraya tuvalet kağıdı koyacağız.
Yani. Bunu baştan söylemiş olalım. Ha.
Onun altına da küçük bir çöp.
Aldık verdik, o zaman hadi yarışmacımıza
Ne yerine bu daha mantıklı olmaz mı?
Sevgili seyirciler,
Kesinlikle daha mantıklı olur.
dışında
Ve küçük bir tane çöp kutusu yapmamız lazım.
her haftanın
Bu güzel bence.
ödül sahibi oluyor da hatırlatmış olalım.
Bunu buraya koyalım.
Sıradaki yarışmacımıza geçelim. Sibel.
Birazcık yukarıda olsun. Çünkü çöpe değmemesi lazım. Tamam. Bu da burada olsun. Şampuanlara geçelim. Tabii ki de böyle bir tane olmazsa olmaz bebek şampuan nasıl gerekiyor. Sonra bu iki şampuan ve iki tane havlu. Bunları asmak için bir yer yapacağız. Ben bunları köpeğimin havlusu yapıyordum. Neyse. Şimdi başka bir şey yapabilir miyiz diye bakacağız.
Bayağı Tabloya baktığın zaman
Hmm. Bebek bezi arkadaşlar. Neyse bebek bezi koymam. Toy.
Karşılığını alıyorsun.
De şu bezi koysak tamam.
Hey,
Şimdi o da yerinden asma yerini bulalım.
İkinci Dünya kalma, e, İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma top, tüfek gibi materyalleri eriterek takı tasarlıyorum.
Çok güzeller.
Dolayı da bir üniversitede
Tabii ki de bunları alacağım.
çağırıyorlar ve bana
Çocuklarım burayı bu kadar yetişmez ama
Savunma Bakanlığı gibi önemli, çok ciddi bir kongrede bana plaket verecekler.
yine de koyalım.
Ve üzerimde görülen tüm metal ürünleri de ben kendim tasarladım.
Ve bunları koymak için şuraya koyalım biz onları.
Yani Sibel, ben seni çok beğendim. Ama çok.
Ama diş fırçası da koy. Ama biz okulda dişlerimizi fırçalamıyoruz.
Yürürken ayakkabında bir desen derler ya.
Sonuçta onları niye koyalım?
Sadece o hoşuma gitmedi ama o da biraz tuhaf çok güzel gözüküyorsun.
Ben koymayacağım.
Ben senin çantanı çok beğendim.
Tamam, burada yatak odaları olur.
Mükemmel duruyor. Kıyafetin çok güzel olmuş.
Şundan bir tane daha koymamız gerekiyor.
Ama çantayı keşke başka bir şey mi alsaydım, olsaydı diye düşündüm.
Hmm.
Çünkü o bilekliklerini kapatıyor gibi veya işte sanki çok fazla karmaşık varmış gibi geldi. Onun haricinde çok güzel. Bu arada çantam çok güzel ama burada çanta çok güzel.
Şöyle.
Onlar olmasaydı o olsaydı.
Ya şöyle birleşik yapsam güzel olur mu? Tam birleşik olmuyor. Aralarında o yüzden şöyle boşluk koyacağım. Boşluğa da ne koyabilirim acaba?
Teşekkür ederim. Hadi o zaman puanları verelim.
Hiçbir şey koyamadım.
Ee,
Buradaki manzara şahane görünüyor.
acaba böyle bir şey koyabilir miyiz?
Çok sağ olun.
Mesela şunun gibi bir şey.
Yarışmacı puanının ortalaması sende.
Tamam, böyle dursun o zaman.
Seni yerine alıyorum.
Bunun üstünde de bir oyuncak koyalım.
Muhteşem. Çok yani sadece güzel değil, muhteşem.
Tamam.
Saçınla, makyajınla, duruşunla, kendini ifade
Oldu şimdi ne yapsak?
Güzel bir duruşun var bu arada.
Burası bitti arkadaşlar. Buraya git. Hmm.
Gurur duyuyorum seninle. Çok teşekkür ederim. Bu sizden duymak çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Buranın üstünde yemek oynasınlar. Bu, burada oyun oynasınlar bence.
Giydiğin kıyafeti
Burada da yemek yesinler. Yemek yiyecek bir yerleri yok çocukların.
Duruyor. Benim aslında anlatmak
Öyle bebe sandalyesi koyacağız.
trendlerden biri buydu.
Tamam.
Ee,
Bebek sandalyesi. Burada var ama
oyuncu yaptı.
başka bir tane istiyorum ben çok. Mesela bu daha güzel bence. Bir tane bebek sandalyesi.
Bir şeyi
Bu arada birazcık burnum tıkalı.
Çünkü bu, e, şeyin, e, kollarında çok zorlama görünüyor. Yani bu bezikler eğer
Hmm. Şöyle tatlı bir şey koyalım bence.
olsaydı,
Zaten önde yemek yeme şeyleri var ama buradan yemeklerini alırlar. Tamamdır.
zorlama görünüyor ve orada yapay bir havaya
Üstüne de bir dakika şuralara bebek koyacağım. Bebek, bebek. Ben bulalım bebek.
Ayakkabını göster, herkes
Wow. Değişik çocukları koyalım. Mesela böyle bir oyuncak varmış.
Harika, harika.
Bunu şuraya atalım.
Ben de merak ettim.
Peki hangi bebeği koysam acaba?
Yürüyorum ama normal yani.
Mesela bunu koyacağız. Evet, ben de onu koymak istemiyorum ya. Aslan çocuğu koyalım.
Hala kısayım.
Şunu koy. Ne oldu be? Ki, bu keşke kivi çocuk olsa. Neyse. Tamam. Şimdi buradan bir tane bebe yemeği seçelim. Ha, of. Ama hiç kimse bebe yemeğini sevmez. O yüzden lollipop koyacağım. Bir tane de bebe yemeği koyalım be. Burada çok güzel şeyler var ya. Bebe yemeği yiyeceklerini abur cubur yesinler. Neyse, bu brokolili. İğrenç. Bu da portakallı. Ben portakalı da hiç sevmem. Neyse, tabak koyalım. Hadi bakalım. Burada arkadaşlar abone olmayı sakın unutmayın.
Bunda yumurta mı pişiyor? Neyse. Bebişlere bir tane böyle. Bir tane böyle. İçecek de koyarız. Meyve suyu koyarız. Koyabiliriz. Küçük bebeler çekilin. Uf, bu elimde tuttuğum kalem de çalışmıyor be. Artık parmağımla yapacağım. Ya niye elinle tutuyorsun pis çocuk? Allah çıkmıyor. Kaldı burada. Tamam. Bu da tuttu. Aa! İkisinin de şapkası çıkması şaka mı? Tamam, şunu önüne koy. Koy. Tövbe bismillah, ama yemek kakaya benziyor. Hiç şakam yoktur bakın. Gerçekten öyle. Bunu kusmuk olarak yapıyorlar bu arada. Tamam. Bu burada. Bu da burada. Ve size de şeker koyalım. Kafana tak şunu, sen de tak. Bu kız gibi gözüküyordu. Bu da erkek ama bu kız ama bu erkek. Nasıl bir şeyse. Neyse şu birazcık şu tarafta olsun. Tamam. Tamam. Şimdi şuradan bir tane bir şey alalım. Nasıl bir içecek alsak acaba? Tonlarca içecek var çünkü. Hmm. Aa, bebe sütü var. Bebe sütü alsak mantıklı olmaz. Zehirleyelim çocukları. Şunları at gitsin, yemin ederim bebe. Bebe sütü koyacağım ya. Bebe sütü, bebe sütü. Bir tane bundan koyalım. Ee, bir tane de şu turuncudan koyalım. Zaten ka- çatal kaşığı da ihtiyaçları yok. Yiyorlar. Ee, bu kırmızı bunun için. Bu da bunun için. Tamam. Yazık, diğerlerini de yesinler. Zarar gelmez sonuçta. Sen buraya otur. Şimdi buraya otur. Tamamdır. Şimdi arkaya oyun oynama yeri yapacağız. Tabii ki de bir tane televizyon koymamız gerek. Çocuklar televizyonsuz yaşayamaz. Bana katılıyor musunuz? Ben de katılıyorsunuzdur.
Neyse. Küçük bir televizyon koyalım. Arada sırada izlerler. Hiç de güzel televizyon yok. Ama bu garip bir televizyon. Koyalım güzeliz. Televizyonda şarkı söylüyor. Ee, bir tane bebe oyunu yapalım, bu olmaz. Burası çok tatlı bence. Ama köpekler daha tatlıdır. Koy. Ha, başladı. Çok güzel bir film. Aa, ben bunu niye hareket ettirdim? Tamam. Burada oynamalar için şeyleri var. Ya. Bunlarla oynarlar. Ops. Ben daha yapmadım. Çok ev var ya. Tamamdır. Bir tane oyuncak var. Şimdi buraya oyuncak saldırısına boğmamız gerekiyor çünkü. Tamam. Allah da olmaz. Başım da ağrıyor zaten. Başımı şuraya koymazsam olmaz. Şimdi arkadaşlar şuradan şunları yapacağız. O oyuncak para çıktı. Çok güzel. Bir tane muzcuk çıktı. Muzcuk. Bir tane de ekmekçik çıktı. Çok tatlı. Çık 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 çık. Tamam ve son. Çilek. Neymiş? Bir tane daha muz. Patates. Karides. Patates, karides. Bir tane soğan. Çok kötü. Soğanı hiç sevmem. Pis soğan. Tamamdır. Tamam. Buraya kadar her şey bitti sayılır. Bir de şunları dizmem gerekiyor. Ama gökkuşağı renklerini şu kalemi bırakıp yapmam gerekiyor. Gökkuşağı renklerini hatırlıyoruz. Kırmızı, Turuncu. Sarı yok. Sarı, sarı, sarı. Demek ki sarıyı sevmiyorlarmış. Heh, sarı. Açık yeşil. Koyu yeşil. Açık mavi. Koyu mavi. Pembe. Mor. Tamamdır bence. Çok güzel oldu. Şu ana kadar burası bitti. Şimdi tuvalet. Tamam. Şimdi şuraya da bir şey koyalım. Çok sade olmuş. Şu. Tamam. Ne koysak oraya? Bunu koyalım. Pardon. Hmm. Bunları yapalım. Satranç var. <clears throat> Hemen başka şeyler seçelim. Of, bunlar çok tatlı. Ben bunları seçeceğim. Bir tane bu. Ondan sonra oyun hamuru olabilir bu arada. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum. Ama bakarız. Böyle olsun. Bunu üstüne koyalım. Evet arkadaşlar. Biz okula geç kalacağız. Oha. Bu ne çıktı? Neyse, gördüğünüz gibi çocuklar çıkarayım. Hemen çocuklar çıkaralım.
Pedal sizi harekete geçirir ya da enerjinizi yükseltebilir. Ve sadece bir pedal zahmetsiz temizliği ayağınıza getirir. Pedala her bastığınızda Vileda Turbo döner, paspasını sıkarak mükemmel temizliği hazırlar.
Tamam. Çocuklar çıkardık.
Sizin için küçük, eviniz için büyük bir adım.
Çocukları oynatacağız.
Üstelik şimdi tam üç yıl garantili.
Sen şuna bin.
Vileda, evde hissetmek harika.
Sen şuna bin. Bence gayet güzel oldu. Çocukları almamız gerekiyor ama. Sen çık, sen çık, sen çık, sen çık, sen çık, sen çık. Ha, bitti arkadaşlar, bu kadar mı? Yat. Sen de yat. Sen de yat. Sen de yat. Sen tuvalete atalım. Tuvaletini yap.
Sen de oyun oyna. Sen de burada oyun oyna. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Like, ay like atmayı boş verin siz. Em, abone olmayı ve like, neyse like atmayı da unutmayın.